Efendim herkese selamlar. Bu videoda hemen yanımda görebileceğiniz Tebilon'un hazır sistemlerinden bir tanesini inceliyoruz. Birazdan oyun testlerinde de göreceksiniz ama aslında sistem bin seksen p Full H D'de güncel oyunları yüksek grafiklerde rahatlıkla oynayabileceğiniz ve fiyat performans odaklı diyebileceğimiz bir sistem. Hemen sistemin özelliklerine geçeceğim ama geçmeden önce mutlaka pek çoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için Tebilon güvenle bu şekilde hazır sistem veya farklı bilgisayar ekipmanları alabileceğiniz bir yer. Bununla beraber mutlaka sosyal medya hesaplarını da takip edin çünkü Tebi Game isimli bir etkinlik düzenliyorlar ve çok uygun fiyata işte böyle sistemler, farklı, e, oyuncuların ilgisini çeken ürünleri falan o şekilde etkinliklerle veriyorlar. Sosyal medya hesaplarını vesaire aşağıdaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Sistemimize geçtiğimizde bu tabii ki bir oyun odaklı sistem olduğu için ilk olarak isterseniz ekran kartımıza başlayalım. Sistemde Asus'un R T X üç bin elli Dual ekran kartı kullanılmış. Burada zaten modeldeki Dual'den de anlayabileceğiniz gibi çift fanlı ve özellikle soğutma tarafında iddialı bir ekran kartı. Soğutma tarafında aynı zamanda ekran kartının üstündeki metal plakada soğutmaya yardımcı bir görev alıyor. Aynı zamanda yan tarafında minik bir R G B aydınlatma da var. Birazdan konuşacağız. Kasamızın yan tarafı cam olduğu için o R G B aydınlatma da güzel görünüyor. Tabii ki R T X serisinden bir ekran kartından bahsettiğimiz için Nvidia'nın konuşmamız gereken ve oyuncular için önemli olan bazı teknolojileri var. Bunlardan ilki tabii ki Ray Tracing, yani destekli oyunlarda R T X özelliğini açarak ışın izleme ile gölgeleri, kaplamaları vesaire görebiliyoruz. Bence en önemli teknolojilerinden biri D L S S, çünkü yine çok fazla oyunda desteği var ve destekleyen oyunlarda gördüğünüz görüntüden bir şey kaybetmeden çok ciddi şekilde F P S'inizi arttırabiliyorsunuz. Birazdan zaten D L S S açık kapalı şeklinde o farklardan da bahsedeceğiz. Bir diğeri de özellikle rekabetçi oyuncuları ilgilendiren refleks teknolojisi. Bu da daha düşük gecikme ile işte Valorant gibi, e, böyle hızlı aksiyon almanız gereken oyunlarda sizi öne geçirecek, size avantaj sağlayacak bir teknoloji. Ekran kartından sonra tabii ki bilgisayarımızın kalbine, yani işlemcisine bakalım. Burada son dönemde çok fazla sistemlerde kullanılan ve fiyat performans dengesi olarak bence çok makul bir işlemci olan A M D'nin Ryzen beş beş bin beş yüz işlemcisi bu sistemde kullanılıyor. altı çekirdek on iki izlek yapıda ve birazdan oyun testlerinde zaten ekran kartıyla beraber olan uyumunu, sıcaklıklarını vesaire de görebileceksiniz. Devam ettiğimizde sistemimizin anakartı Asus'un Prime B dört yüz elli M K iki anakartı. Bu anakartta çift slotluk bir RAM kapasitemiz bulunuyor.
Biz sekiz çarpı iki olarak birazdan konuşacağız. on altı gigabaytlık RAM kullanılıyor bu sistemde şu anda. Ama siz isterseniz çift kanal altmış dört gigabayta ve dört bin dört yüz megahertz'te frekans hızına kadar bu anakartla beraber destek alabiliyorsunuz. Aynı zamanda anakartın üzerinde de isterseniz görüntü alabilmek için H D M I, D V I ve V G A çıkışları konumlandırılmış. Hem RAM hem de depolama kısmı Kingston çözümleri ile karşımıza çıkıyor. Burada RAM tarafında iki çarpı sekiz gigabayt olmak üzere ve üç bin iki yüz megahertz'lik bir frekans değeri sunan Kingston'ın toplamda on altı gigabaytlık Fury serisinden RAM'ler kullanılmış. Depolama tarafına baktığımızda beş yüz gigabaytlık bir N V M E S S D kullanılmış. N V M E olduğunda bildiğiniz gibi hızları daha iyi oluyor. Burada da keza iki bin yüz megabayt bölü saniye okuma ve bin yedi yüz megabayt bölü saniyelik yazma hızı var. Kasa tarafına baktığımızda Frisby'nin F C doksan üç yirmi G modeli bu sistemde kullanılıyor. İçerisinde dahili olarak altı yüz wattlık bir power supply var. seksen plus sertifikalı. dört tane R G B fan da geliyor. Bunlardan üçü görebileceğiniz gibi önde, bir tanesi de arkada. Kumandasıyla birlikte geliyor. Siz isterseniz bu işte renklerin modlarını, renklerini aydınlatmayı falan tamamen keyfinize göre o şekilde değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz sistem parçalarını bir kenara bırakalım ve yapmış olduğum oyun testlerine bakalım. Kolay bir oyunla başlayalım. Valorant'ta tüm grafik ayarlarını en son aldığımızda iki yüz F P S ile iki yüz elli F P S arasında değişen F P S değerleri sundu bize sistem ki bildiğiniz gibi Valorant birazcık aslında işlemci tarafına yük bindiren bir oyundur ve tabii ki böyle bir sistemde çok çok rahat en üst grafik ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Biraz daha zorlayıcı s-, oyunlara gittiğimiz zaman burada Elden Ring altmış kareye sabit bir oyun. V-Sync kapatma gibi bir özelliği yok. Burada en üst grafik ayarım bir altı olan, yani maksimumun bir altı olan high grafik ayarında altmış F P S'i stabil bir şekilde çoğunlukla sistem bize oynatabildi. Burada dilerseniz ayarları maksimuma çekip bazı ayarları high'da bırakarak da oyunu bu sistemde oynayabiliyorsunuz ama bence en ideal performansı stabil altmışa yakın bir performans almak adına high grafik ayarları daha mantıklı olacaktır. Red Dead Redemption ikiye bakalım. Burada Nvidia'nın D L S S teknolojisinden de faydalanabiliyoruz. Öncelikle yüksek grafik ayarlarında D L S S teknolojisi kapalıyken yapmış olduğumuz kendi içerisindeki benchmark'ta elli beş F P S ile yetmiş F P S aralığında değişen altmış kare civarında gezen bir performansı D L S S kapalıyken bu sistem bizlere sunabiliyor. D L S S'i dengeliye, yani balansa aldığımızda ise altmış kare artık dip seviye oluyor gördüğümüz ve yer yer seksen F P S'lere kadar F P S miktarımız çıkıyor ki bu D L S S özelliğini dengeli de değil performansta kullanırsanız daha da yukarılara F P S değerini çıkartabiliyorsunuz. D L S S destekleyen bir başka oyunda God of War. Burada grafik ayarını en sona aldığımızda, yani Ultra'ya aldığımızda oyun genellikle kırk beş F P S civarlarında çalışıyor. Yer yer tabii ki yine değişiklik gösteriyor. Burada D L S S'i performansı aldığımızda altmış kareyi rahatlıkla yakalayabiliyoruz. Hatta yer yer yetmişe de çıkıyor. Ama tabii ki siz bu grafik ayarlarını daha düşürerek altmış F P S'lerin daha da yukarılarına, yani yetmiş F P S'lerin de yukarılarına çıkabilirsiniz. Ben birazcık böyle üst düzey grafiklerde bırakarak testleri gerçekleştirdim. Bu yılın yine çok konuşulan oyunlarından da biliyorsunuz Deathloop. Orada da yine en yüksek grafik ayarlarında genellikle altmış üstü, hatta yer yer bazı noktalarda yüz F P S'lere kadar çıkan bir F P S değeri gördük ki videonun başında söylediğim gibi aslında oyun testleri bize Full H D ayarlarda oyununa göre ya en yüksek ya da en yükseğin bir altı grafik ayarlarında genellikle altmış F P S ve üzerinde bir oyun performansını Tebilon'un hazır sistemi sunmuş oldu. Siz de böyle daha fiyat performans odaklı bin seksen p Full H D'de, hatta bazı oyunları iki K'da da oynarsınız. İyi grafik ayarlarıyla oynamak istiyorsanız sistemin bize sunmuş olduğu oyun performansı bu şekilde. Fiyat konusunda bu videoda bir şey telaffuz edemeyeceğim arkadaşlar. Malum durumlardan dolayı, çünkü fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. Kusuruma bakmayın. Aşağıda bir link olacak. Ee, direkt Tebilon'un web sitesi üzerinden güncel fiyatı oradan kontrol ederseniz daha mantıklı olacaktır. Her zamanki gibi yorumlarınızı aşağıda yorumlar bölümünde bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.